Hoş geldiniz. Evet Ayhan. Çok heyecanlı Ayhan. İlk sunuculuğunu yapıyor benimle birlikte. Açılış konuşması için seni bekliyoruz.
Kültür Üniversitesi Öğrenci Konseyi ve Marka Medya İletişim tarafından düzenlenen İstanbul Kültür Üniversitesi Ulusal Medya ve İletişim Ödülleri törenine hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Siz gençlerin ışığında İstanbul Kültür Üniversitesi ödülleri sahiplerini bulacak. Yavaş yavaş da ünlülerimiz geldi. Yılın en iyi sinema filmi bin dört yüz elli üç Faruk Aksoy aramızda alkışlarınızla buraya davet etmek istiyorum. Profesör Doktor Dursun Koçer'i de buraya davet etmek istiyorum. Hoş geldiniz.
Gerek filme giden rekor sayıda izleyici, gerek bugün filmimize uygun gördüğünüz bu çok kıymetli ödül, bu amacı gerçekleştirdiğimizi, bu hedefe vardığımızı gösteriyor. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
En iyi sinema yazarı alkışlarla Alper Turgut. Ödülü takdim etmek üzere konsey üyesi Mehmet Zeki Turgut.
Hoş geldiniz.
Ee, bunun kalemisi yok muydu? Ee, dışında şunu söyleyebilirim. Öğrenci arkadaşlara teşekkür ediyorum. Çünkü ben bir film eleştirmeniyim, sinema yazarıyım. Subjektif bir iş yapıyorum. Ee, burada iyisi olması değişik bir duygu. Teşekkürler.